Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sabah biz kahvaltımızı yaptık. Evoş'u uyuttum. Çamaşırlarımı hemen böyle makineye attım. Dedim ki en azından eve uyurken de onlar yıkansın. Şimdi ona bir tane bebek keki yapacağım. Daha önce bu tarifi görmüştüm bir yerde ve denemek istedim. Malzemeleri çıkarttım. Hemen hız kesmeden başlayalım. Şimdi tüm malzemelerimi buraya koydum arkadaşlar. Burada iki tane yumurta sarısı var. Aslında ben beyazını da kullanıyorum ama sabah daha beyazını verdiğim için şöyle sadece yumurta sarısını kullanmak istedim. Şunu biraz daha sıyıracağım. Ve içerisine bir yemek kaşığı keçi boynuzu özü. Bu da yine bebekler için olanı. Bunu güzel bir karıştırmamız gerekiyor. Şöyle iyicene. Evet, tamam. Şimdi yarım fincan zeytinyağı kullanacağım. Yine dolu dolu bir yemek kaşığı yoğurt. Bunu da karıştırıyoruz. Şimdi burada tam buğday unu var. 2 fincan tam buğday unu, 2 tane tam ceviz ve küçük boy, en küçük gözde böyle rendelediğim havucum var. Şimdi bunları sırasıyla koyalım. Arkadaşlar hepsini koymadım. Çünkü bence koyu kıvamda oldu. Bence bir fincan Türk kahvesi yeterli. Üzerindeki de tarçın da onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Şimdi şöyle kaplarım vardı benim. Bunun içerisine koyacağım. Küçük küçük daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Zaten çok küçük de borcamım yok. O yüzden böyle aperatif olur. Umarım da lezzetli olur. Şimdi bunları azar azar yerleştireceğim. Şimdi şöyle 6 tane çıktı cupcake'lerde ve bir kaşık bir kaşık koydum. Birazcık katı yani aslında diğerinden de az bir şey koymuştum. Koymasaydım daha iyi olabilirdi. Zaten ilk defa deniyorum. Artılarını eksilerini zaten size söylerim. Ona göre tarife not alacağım ben de. Şimdi 160 derecede yarım saat pişecek ama yine de kontrol etmekte fayda var. Undan una değişir. Şöyle yapalım. Evet.
Ve kekim pişti arkadaşlar. Odaklarsa göstereceğim size. Şu an çok sıcak. Tabii ki de kabartma tozu olmadığı için kabarmadı. Bunu biliyorduk. Eva Hanım da uyandı. Evet, bunlar senin için. Mama. <laughs> Öğlen de tarhana çorbası içecek. Tavuk sulu. Dün akşam yapmıştım. Biraz fazla yapmışım. Onu yersin. Birazcık kek yersin. Tamam mı? <laughs> Ama şu an çok sıcak Evalina. Bunları şimdi tabağa alalım, tamam mı? Anlaştık mı? <laughs> Allah'ım varlığım benim, bu varlığım. Şimdi çıkarttım arkadaşlar. Altta şöyle pişmiş. İçinde bir göstereyim size. Yani bence tadı çok böyle yok. Tatlı değil. Belki elma suyu konsantreniz falan varsa onunla güzel olabilir. Daha böyle tatlı olabilir. Eva da onay veriyor. Değil mi kızım? <laughs> Şöyle içi pişmiş. Bu arada onu göstermek için ben şey yaptım. Hem biraz soğusun, Eva'ya da veririm. <laughs> Mama yiyeceğiz. Evet. <laughs> Saldırıyoruz. Şöyle minik minik ufalayıp Eva'ya veriyorum. Ve bence tadı da kötü değil. Şeye benziyor, kurabiyeye benziyor. Biraz fazla koydum galiba. Kıyır kıyır ve bence lezzetli. Dediğim gibi içerisine bence muz da konulabilir. Veya elma suyu konsantresi daha tatlı olsun diye. Evet kızım. Beğendin mi? <laughs> Çok lezzetli. Akşam da mücver yapayım diyorum. Mücver güzel olabilir. Yeşil soğan, dereotu, kabak, havuç. Yine yemiş olur. Evet, bunun çok fazla olduğu için buzluğa atacağım. Şu mesela şunlar sert, bunları belki yiyemez. Efendim. Güzel değil mi? Beğendin mi annenin yaptığı keki? Çok lezzetli. Çok lezzetli. Eva'dan da onay aldık. Al bakalım. Bir tanesi bence bir öğün olabilir. Daha bitmedi mi? <laughs> Çok şeker bir kızsın. Farkında mısın? Tatlılığının farkında mısın? <laughs> Bence farkındasın. Seni gidi seni. Al bakalım. Ne oldu? Hı. Oraya düştü, onu alacak bak. İlk onu yedi. <laughs> Oyuncağını mı aldın? Yemeyecek misin? Ama yemen lazım. Anne sana yaptı bunu. Aa, niye yemiyorsun? Hı.
Vallahi zorla yedirdim. <laughs> Şarkı söyleyerek yedirdim. Ağzındakini bitir, bunu da vereyim. Bitsin. Şu sert kısımları ben yedim. Çünkü daha hala dişleri yok diye. Ama yumuşak olan iç kısımlarını da Eva'ya verdim. En azından keçi boynuzunu yemiş oldu. Yemiyordun çünkü anne. Kekin içine sakladı. <laughs> Ap. Ap. Dur su vereyim. Eva. Su. Beğendin mi? Çok lezzetli. Evet. Arkadaşlar şimdi Çağrı'yla konuştum. Yemek yapmadı. <laughs> İnanılmaz rahatladım. Çünkü Eva ile oynamaktan gerçekten çok yorulmuştum. O şimdi uykuya yatırdım. Çorbadan çok yemedi. Makarna salatası <laughs> yedi. Garnitürlerini vermedim. Makarnanın kendisini verdim. Bir aralar yemek seçiyor. Makarna, pilav, o tarz şeyler yiyor. Sebzeyi falan çok nadir yediği için bir ara mücver yapayım dedim. Şimdi Çağrı da şey dedi, kavurma yaparız deyince ben de tamam dedim. Şimdi filtre kahve yapacağız. Biraz buzdolabına kaldıracağım. Soğuk soğuk güzel oluyor. Şimdi bu havalarda da sıcak içilmez. Hem de kahve makinesini test etmiş oluruz. Şimdi ürünümüz Electrolux arkadaşlar. Şimdi içerisinde şöyle su koyma haznesi var. <laughs> Kapandı. Şimdi suyunu koyacağız. Ben 6'ya kadar koyacağım. Çünkü şişe en çok oraya kadar yetiyor. Sonrasında da kağıdını koyarız. Şimdi şöyle 6'ya kadar koydum. İçerisinde şöyle biz filtre kahve için kağıtlardan aldık. Bunu Çağrı sanırım metrodan aldı. Şu ana kadar bir sıkıntı görmedik. Bir kere ben yaptım çünkü. Denemek için çalışıyor mu çalışmıyor mu diye herhangi bir sıkıntı yapmadı. Şimdi bu sefer böyle arama bölümü var. Onunla nasıl olacak onu merak ediyorum. Şimdi şöyle şunu şu araya koyalım. Yıkadım bu arada tekrar. Bir de ben bu bölüme şurada da çekeyim şunu. <laughs> Kendime meyve suyu koydum. Şu alanımı şu şekilde yaptım. Kahve köşesi olarak. Burada biliyorsunuz benim şekerim, ondan sonra tuzum falan vardı. Türk kahvesi zaten buradaydı. Şimdi buraya Türk kahvesi, buraya çekirdek kahveleri koydum. Espresso çekmek için. Burada da filtre kahvem var. Tuzu da buraya aldım. Burada da bitki çayları falan var. Burası bayağı karışık oldu. Burada da Eva'nın maması var. Şimdi içerisine 6'ya 6 kaşık koyacağım. Yani 6'ya kadar su koyduğum için her bir ölçek ona tekamül edecek. Şimdi içerisinde de bir önceki filtre kahvemin çubuğu vardı, kaşığı vardı. Onunla dolduracağım.
Önce şuna basıyoruz. Sonra da fazla aroma versin diye şuna basıyoruz. Ve bu da pişiriyor. Şuraya da su sıçratmışım. Sırf yıkayacağım diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kahvemiz demlensin. Sonra size gösteririm. Kahvemiz oldu arkadaşlar. Bayağı ağır. Bunun en sevdiğim özelliği dışının ve içinin metal olması. Daha hızlı şey yapıyor. Hızlı demişim. Daha uzun süre sıcak tutuyor. Şimdi bunu şöyle bir şişem vardı. Bunun üstüne boşaltacağım. Şuna bastığınız zaman zaten içerisinde kahvemiz dökülüyor. Yani fişini çekseniz bile uzun zaman sıcak tutabiliyor bu çelik olduğu için. Bir önceki biliyorsunuz benim camdı. Camlar çabuk kırılıyor. Ama bunun çabuk kırılacağını <laughs> düşünmüyorum. Çünkü çelik daha rahat olacaktır. Uzun ömürlü olacaktır. Zaten diğeri uygun fiyatlıydı. Bu biraz daha kaliteli. Biraz arttı sanırım. Şimdi bu kapatmayayım, soğusun. Bunu dolaba kaldırıyorum. Gayet güzel oluyor. Şunu da kenara koyalım. Size içini göstereyim. Bu içi de şöyle kenarından hemen çıkartıyorsunuz. Bakın içi de çelik. Şu kalanı da ziyan olmasın. Şöyle bir tane. Hatta şuna koyalım. Şurada da et çıkardım. Akşam için. Yani dediğim gibi altı ideal. En azından şu şişe için. Şimdi bunun içerisinde güzel bir yıkayayım, kaldırayım. Çünkü bu kenarları su izi oluyor, hoş olmuyor. Hemen yıkayıp kurutmam lazım.